Takvimde adı yok. Haberlerde geçmedi. Kimse hazırlanın diye uyarılmadı. Ama o gün dünyayı saran görünmez bir alan açıldı. Bir gün boyunca hiç kimse yalan söyleyemedi. Ne beyaz yalan, ne idare etme cümleleri, ne boş ver bir şey yok kalıpları. Diller yalan üretmeyi bıraktı. Kalbin neyse cümle ona mecbur kaldı. Biz buna Paravox'ta zorunlu doğruluk günü diyoruz. Şimdi sanki dışarıdan bakan bir gözlemciymişsin gibi bugünün içine birlikte girelim. Sabah, saat kaç olursa olsun, dünyanın birçok yerinde aynı sahne yaşanıyor. Birileri alarmı erteliyor. Birileri kahveye uzanıyor. Birileri bugün çok işim var diye iç geçiriyor. Normal günlerde ilk cümleler hep tanıdık. Tembellik yapıyorum. Uykum var sadece. Her zamanki gibi. Ama bugün küçük bir şey fark ediliyor. Bir insan mutfakta su doldururken içinden şöyle demeye kalkıyor. Sadece uykum var. Cümle boğazında takılıyor. Dil kalbin yanından dolanmayı reddediyor. Ve sonunda şu çıkıyor. Bugün baş edemeyeceğim şeylerden korkuyorum. O yüzden kalkmak ağır geliyor. Hiç kimse alkışlamıyor bu itirafı. Drama yok, sahne yok. Ama sessiz bir eşik aşılmış oluyor. Bugünün kuralı çok basit. Kaçamayan cümleler günü. Kendine söylediğin ya da söylemekten kaçtığın her şey bugün netleşmek zorunda. Bir genç aynaya bakarken fena değilim ya demek istiyor. Ama cümle tamamlanamıyor. Onun yerine içinden şu dökülüyor. Aslında yorgunum. Ama bu yorgunluğu kabul edersem güçlü değilim diyeceğim diye korkuyorum. Ayna, aynı ayna, yüz aynı yüz. Ama cümlenin tonu değişiyor. Bugün sadece bireyin içinde değil, evlerin içinde de bir şey değişiyor. Normalde iyi misin? İyiyim diye geçiştirdiğimiz diyaloglar var. Zorunlu doğruluk gününde bu kalıp beklenen şekilde çalışmıyor. Annesi soruyor. Nasılsın? Dil otomatik pilota bağlanamıyor. İyiyim kelimesi bugün izin almadan sahneye çıkamıyor. Onun yerine şöyle bir cümle doğuyor. Biraz yoruldum. Bazen bana yük gibi gelen şeyleri görev diye kendime zorla taşıyorum. Ama seni kırmak da istemiyorum. Normalde böyle bir cümlenin odadaki havayı ağırlaştırmasından korkarız. Ama o gün ilginç bir şey oluyor.
Karşısındaki sadece durup içinden geçeni aynı açıklıkla söylüyor. Dışarıdaki dünya bir günde bambaşka bir yer olmayacak. Ama içindeki dünya bir cümleyle bile başka bir eksene kayabilir. İşin ilginç tarafı şu. Zorunlu doğruluk günü diye bir şey belki hiçbir zaman gelmeyecek. Kimse gezegenin üstüne böyle bir alan açmayacak. Kimse bugün yalan yasak diye bildirim düşmeyecek. Ama sen kendi içinde küçük bir doğruluk anı seçebilirsin. Belki birine, belki kendine, belki sadece dua ederken tek bir cümle. Burada gerçekten ne hissediyorum diye sordun ve cevabını eğip bükmeden kabul ettiğin. Paravox'ta fizik kuralları yerli yerinde durur. Zaman, uzay, yer çekimi hepsi işini yapmaya devam eder. Değişen şey bu gerçekliğe nasıl baktığın, hangi cümleyle anlattığın ve hangi cümleden kaçtığındır. O yüzden soru şudur. Hayatında bir gün boyunca herkese değil, sadece kendine karşı tamamen dürüst olabilseydin, önce hangi cümleyi değiştirdin? Bu sorunun cevabı belki bir videonun içine sığmaz. Ama Paravox'ta her ya böyle olsaydı dediğinde yeni bir ihtimal uyanır. Bu da zorunlu doğruluk değil, gönüllü fark ediş ihtimali olabilir.